Oyuncu Gezgini kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Max karakterini deneyeceğiz. Bugün geldi bu karakter. Şimdi sizlerle birlikte Max karakterini deneyeceğiz. Arkadaşlar, genelde Max karakterinin ultisi çok güzel yani. Şöyle bir tane şeyi de var. Böyle ses çıkartabiliyor ama ben Brawl Stars'ın ayarlarından ses efektleri ve müziği, yani ses efektlerini kapattım diye şu anlık ses gelmiyor yani. Şimdi ultisi de böyle bir şey, böyle robot gibi bir şeye dönüşüyor böyle. Ve böyle ateş ediyor, çok güzel oluyor yani. Ve ultisi bakın böyle bir şey geldi. Şöyle böyle yani oluyor. Şöyle birisine vuruyor ultisiyle, yani ultisi değişik yani bunun. Çünkü ultisiyle böyle dövüyor robot olduğu zaman. Öncelikle yani onu söyleyeyim size. Hani Max karakteri çok güzel bir şey yani. Yani çok güzel bir şey derken yani çok güzel bir karakter demek istedim bu arada. Ben şu silahlı olana bu arada çok gıcık oluyorum. Çünkü yani o hep bize vuruyor yani, o yüzden yani. Yani vurması için değil de yani bunlar mesela vurmuyor, peki şu neden vuruyor veya da mesela arkadaşlar bu yani Leon'la bir şey yani Leon'u denediğimiz zaman hep şuralara falan saklanmaya gidiyoruz yani veya da şuraya gidiyor, saklanmaya gidiyoruz Leon'la. Ama bu robot hep görüyor ve ateş ediyor yani. Çok gıcık oluyorum o yüzden şu silahlı robota. Bugünkü videomuzdan da bu kadardır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.